Türkiye'nin tamamen ücretsiz ilan sitesi ilanet.net'in katkılarıyla.
Evet arkadaşlar, yeni bir video, yeni bir gün. Hoş geldiniz kanala. Abone olmayan varsa hemen şuradan ilk yani hemen bir abone olalım. Hemen onu bir yapalım. Şimdi İtalyan aygırı Benelli 502C. Gördün mü? Motoru gördükten sonra başlamak istedim. Neden biliyor musun? Bu motoru gördükten sonra söyleyeceklerimin belki çok fazla bir önemi olmayacak. Belki teknik özellikleri çok fazla umursamayacaksın. Belki diyeceksin ki ya kardeşim bu ne? Ne kadar hız yapıyor? Of be, bu motor çok pahalıdır gibisinden bir sürü aklında soru oluştu değil mi? Şu an oluştu. Hepsini cevaplayacağız, sakin olun. Çok detaylı bir inceleme olacak. Çünkü kendisiyle çok fazla vakit geçirme imkanı buldum. Benelli 502C motorumuz. İlk önce tasarımıyla başlamak istiyorum. Tasarım olarak sizi zaten baktığınız zaman böyle avucunun içine alıyor motor. Bizi önde çok güzel bir led far karşılıyor. Bu farın performansı inanılmaz iyi. Gece şimşek çaktırıyor size. Yolunuz açılıyor her türlü. Onun dışında ters teleskopik maşa kullanılmış. Maşa oldukça kalın ve motoru stabilitesi de çok iyi. Oraya süspansiyonda geleceğiz zaten. Çok tatlı led farlarımız. Yüksek, size yakın ayarlanabilir bir handle var. Gidon kullanılmış. Aynalarımız oldukça sportif, ince duruyor ve inanılmaz iyi gösteriyor aynalar. Baktığınız zaman devasa radyatörümüz. Onun arkasında ilerleyen motorun şasisi o kadar şık duruyor ki zaten bu motorun hangi motora benzediğini bilenler varsa şu an aşağıya yazabilir. Motor inanılmaz heybetli duruyor arkadaşlar. Üzerinde gördüğünüz koruma aksesuarlarıyla birlikte geliyor motosiklet. Egzoz tasarımı, sesi, her şey 10 numara. Çift çıkış bir egzoz kullanmış. Benelli'nin en iyi yaptığı şeylerden bir tanesi motorlarının egzoz sesi cidden çok iyi oluyor. Bu konuda cidden çok başarılı bir firma. Unutmayın bakın, Benelli İtalyan firmasıdır. Üretimi Çin'de yaptırıyordur. Şu an günümüzde zaten çoğu firma üretimini Çin'de yaptırıyor. Hani bu Çin malı mı diye bir düşünce olmasın. Arka tarafa geldiğimizde ise egzozdan sonra bizi çok güzel bir sıyırıcı. Sıyırıcı, bunun adı sıyırıcı değil mi? Ekstra bir adı varsa yazın aşağıya. Bu sıyırıcının üstünde de yine sinyalleri buraya gizlemişler. Bu çok güzel bir şey olmuş. Arkada herhangi bir böyle sinyal çıkıntısı yok. Direkt sıyırıcının üstünde sinyaller. Plaka da bunun üzerine oturuyor. Tamamıyla motor çok güzel. Sele tasarımı, burada ufak bir sisi barımız var. Artçı için bu arada çok güzel bir konfor sağlıyor bu. Bunların hepsine motosiklet sahip. Tasarımı bitirdikten sonra gelelim bu makinenin motoru kaç cc, ne kadar hız yapıyor, top speed kaç? Top speed'i bu arada merak ediyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Varsa tahmin eden onu da bu videoda bulacaksınız. Motor 500, 502 olarak geçiyor ama 499 cc 47,5 beygir. 6 vites su soğutmalı bir motoru var. Oldukça yüksek torka sahip. Şanzımanlı dizilimini buna göre yapmışlar. Motoru kullanırken 6. viteste 80 ile giderken gaz açtığınızda da yürüyor. 2. viteste 80'den de basabiliyorsunuz. O çok güzel ayarlanmış. Bu açıdan gayet iyi bir motosikletin güç, ağırlık oranı ve vites oranı hepsi birbirine çok uyumlu. Süspansiyon olarak dediğim gibi önde teleskopik çift maşa kullanılmış. Arkada da yine böyle kallavi bir tek süspansiyonumuz var. Konfor 10 numara 5 yıldız. Motoru ne çok sert ne de çok yumuşak. O açıdan oldukça iyi. Frenlere gelecek olursak bakın burada ne yazıyor? Benelli yazıyor değil mi? Hani Brembo sandınız değil mi? Benelli. Ama Brembo'yu aratmıyor. Neden? Önde ve arkada ABS var. 4 pistonlu bir fren sistemi var. Freni bastığınız zaman böyle çekiyor sizi, böyle ediyor, böyle tutuyor sizi. Öyle bir makine. Fren performansını, çünkü ya kardeşim bu motoru bu kadar çok övüyorsun diye söylüyorsunuz belki şu an ama motor cidden çok güzel arkadaşlar. Motor kötü bir motor değil. Ben bayağı bir zaman geçirdim. Aşırı beğendim. Tek kafanızdaki soru işareti fiyatı olabilir. Ama yeni bir motor alıyorsunuz. Yeni teknoloji bir motor alıyorsunuz. Yakıt tüketimi aşırı az mesela motorun. Yani bu bir avantaj bence. 3,5 litre ile 4,5 litre arası değişiyor yakıt tüketimi 100 kilometrede baktığın zaman. Çok iyi. Çok iyi. Videonun kalanına yolda devam edeceğiz.
Evet, Benelli 502C çift silindir. A250'li kullanabileceğiniz maksimum beygir gücüne sahip olan Metzeler lastiklerle gelen, Metzeler lastikli satılan motor var mı şu an? Adam akıllı? Yok. Bu canavar, bu güzellik abidesi bugün konuğumuz. Trafikteki konumu nasıl diye merak edenler varsa şu dayıdan kurtulabilirsek konum olarak iyi, dar değil. Evet arkadaşlar, yaya yoluna park ediyor musun? Frene bakalım mı? Ama lastikler soğuk. Lastikler bu arada ısınınca çok daha güzel tutuyor. Lastikler ısındıktan sonra bakacağız. Gelelim dış özelliklerden, aynalardan konuşalım. Öncelikle ayağımız yere değiyor mu? Bakın ayağım tamamen yere değiyor. Benim boyum 1.75 civarında.
Motorun anahtarı sustalı. Ekranımız burada. Ekranda bulabileceğiniz her türlü bilgiyi bulabilirsiniz. Bunları yine size testin sonunda göstereceğim ekranı. Bakın şurada düğmesi var. Testin sonunda detaylı gösteririm. Bu motor bizim halkımız genelde sürekli top speed nedir, top speed nedir, top speed nedir bunu merak ediyor. Top speed'ine bakacağız. Önce bir geziyoruz yavaş yavaş. Size oturuş pozisyonundan bahsedeyim. Hafif naked gibi biraz da cruiser şeyi sunuyor. Bu gidonu biraz daha geriye alabilirsek daha rahat olabilir. Zaten ayarlanabilir bir gidon koymuş buraya. Biraz daha geriye alabilirsiniz vücut ölçülerinize göre daha rahat olabilir. Ayarlanabilir. Kademeli debriyaj ve frenle geliyor manetlerle. Fren maneti kademeli. Hoppala. Motor en sevdiğim özelliklerden bir tanesini daha söyleyeceğim size şimdi. Şu ışıkta söyleyeceğiz. ABS hemen ayağınıza dan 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 vuruyor bu arada. Güzel rahat bir şehir içinden kaçalım. Bak böyle kıvrak yani motor. Aralara derelere girebiliyorsun. Şu an moralim aşırı bozuk ama bu bebek moralimi düzeltiyor sağ olsun. Aynalar harika. Yani cidden tek kelimeyle harika. Çünkü ince böyle küçük duruyor ama inanılmaz bir görüş açısı sağlıyor size. Ben hiç omzumu görmüyorum. Benim için gayet iyi bir konumda şu an aynaları. Aynaları ayarlanabiliyor zaten. Şuradan şöyle ayarlıyorsunuz zaten. Onu biliyorsunuz. Birazcık üzerimizi açalım. Arkadaşlar motorda ABS o kadar iyi çalışıyor ki aklınızı yersiniz, kız kardeşim geçme. Mesela hop kıvrak. Çok da kıvrak bir motor bu arada. Yani bu cüsseyle çok da yani ağır hissettirmiyor bu arada motor. Ama durduğunuz zaman yaptığınız manevralarda evet bayağı ağır. Onun dışında bu cüsseyle aşırı kıvrak bir motor. Bunu çok rahat söyleyebilirim size. Deposu oldukça geniş, kocaman. Bu özellikler bu fiyata çok az var. Ve arkadaşlar yani şöyle bir şey var. A250 ile kullanabileceğiniz en güçlü motosikletlerden bir tanesi. En yüksek torka sahip olan motosikletlerden bir tanesi. Tasarım olarak hani bir Çin değil bu motor. Onu çok rahat söyleyebilirim. Yani bir Çinli değil, anladınız mı yani? Bu Çinli bir motor değil. Egzoz sesi inanılmaz güzel. Zaten az önce dinlediniz. Tekrar dinletebilirim istiyorsanız. Mesela böyle bir araya geldik. Bakalım girebileceğiz mi? Şuraya giremeyiz ama buraya girip buradan böyle atıp kendimizi Buradan da atarak çıkabiliyoruz yani. Baktığınız zaman çok şey bir motor değil. Ne derler ona? Hantal bir motor değil. Görüntü olarak çok büyük, heybetli, devasa duruyor. Hani şey sanabilirsiniz ya bu motor hantaldır. Hayır, hantal değil. Farları inanılmaz güzel. Biraz dağınık anlatıyorum çünkü kafam şu an aşırı dağınık. Motoru kullanırken altınızdakinin standart bir motor olmadığını anlıyorsunuz. Gidişinden ve duruşundan. Ana rekabeti dediğim gibi çok iyi. Böyle bir makineden beklemezsiniz. Daha güzel bir güzellik söyleyeyim. MT7'yi falan kullanıyorsanız biliyorsunuz şehir içinde motor alev alıyor yani böyle. Ama bu makine öyle bir sorun yok. Çünkü su soğutmalı ve kafam kadar radyatörü var. Araba kadar radyatörü var. O açıdan dadından yenmiyor. Ben şöyle bir şey yapsam bu kadın bana girer mi? Güvenemedim, ben gidiyorum. <laughs> Zaten istediğim zaman uzayabiliyorum motorla. Bakın 4000'le gidiyorum. 5000, 6000'den sonra böyle 5000'den sonra hatta motorda ayrı bir gidiş oluyor. Hani böyle vite kaçıyor dersiniz ya. Öyle bir sistem söz konusu. Tekrarlayalım şurada bir yerde. Hatta bunu uzun yolda daha iyi yaparız. Evet, gel ablacığım, terse gir. Mükemmel. Üçüncü vitesteyim. 30'da girerken motoru kaldırabiliyorum. Yani öyle bir rahatlığı da var bu arada motorun. Haberiniz olsun. Bak 4'e attım 50. Bunu şeyde dinleriz tekrar. Burası kaygandır. Bayağı da yatırmaya izin veriyor. Burası da çok gıcıktır. Bu güzel bir gazlama olmadı. Vites kaçırdım birkaç kere. Yapmayacağım. 2'den kaldıracağım. Hazır mıyız? Woohoo! Yes!
Makine son hızına çok çabuk ulaşıyor. Çantamın şekli değişti. Makine son hızına çok çabuk ulaşıyor. Şuradan şöyle bir şey yapalım. Bakın 5'te giriyorum. 6'yı aldım. 6'da ilerliyorum. 70 ile ilerliyorum. Basacağım şimdi. Tak! Anında. Ama ne? Aması ne biliyor musunuz? Arkadaş, cruiser bir motor olduğundan ötürü biraz da yani 120 ile gidiyorsun eyvallah, öne doğru eğilerek de hani bir yerden sonra ha mesela makine seni üstünden atmak istiyor. Neyse düz gidip ileriden dönelim. Bu motorun yeri alacaksın böyle hafif böyle güzel yayla yolu, köy yolu temiz. Orada süreceksin abi. Hadi be. Neyse bir milletin aklını alalım şurada. Kimse de yok ki şöyle güzel bir araba kapışalım yani. Ama yok. Işık yanınca kornaya abanırlar zaten. Üps. Ya bir şeyle uğrasak iyiydi ya. Ben bir şeyle uğrasam iyi olur. Oho. Bu yol çok iğrenç bir yol bu arada arkadaşlar. Frenleri efsane bu arada. Dediğim gibi. Önüne çocuk atladı bugün benim. Teyze! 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 Oo kardeşim selamun aleyküm. Hoppala vede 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 hoppa. Anında uzuyorsun. Ya motorun 60-120 arası çok güzel. Bak.
İkide basacaktık. Üçüncü vitesi o kadar güzel ayarlamışlar ki at 3'e markete git. At 3'e çık E5'e. At 5'e. Neydi, bir şey vardı. <laughs> Şelimizi geçtik. Şuradan şele girelim ya. Ben varım yani. Siz olsanız da olur. Olmasanız da olmaz ya. Sizle beraber gidelim. Çup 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 çup. Bu nedir ya? Bu nedir ya? Ne yapacağız? Aa, orası da toprakmış. Motoru da yeni yıkadık abi. Dur bakalım. Ben oraya sokmam bunu. İleriden yok, sokacağım artık. Yapacak bir şey yok. Evet. Evet. Tamam. Farlar. Bakın farlar. Ya böyle bir şey var mı ya? Tak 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 tak. Farlar aşık. Farlara aşk. Hop. Üps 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 üps. Farlar çok iyi. Bak farları göstereyim tekrar. Bak gece modu. Şöyle şuraya alalım. Üps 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 üps. Ah.